Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen ne kadar donuk bir kadınsın ya.
Ya aslında hiç öyle biri değilim ama dediğim gibi burada heyecanlanıyorum. Yoksa herkes beni soğuk nevare olarak adlandırıyor ama öyle bir insan değilim.
Daha, daha tepkisi, daha kontrollüsün.
Daha kontrollü, kontrollüyüm ve heyecandan tepkilerimi belli edemeyen bir insanım. Ekran önünde ama bu ekran arkasında değil, bunu da belirteyim.
Öyle değilsin.
Aha.
Bu aşk karşılıklı anladığım kadarıyla.
Öyle Esra abla. <clears throat>
Her şey senin senden yana başladı.
Şöyle Esra abla aslında. Ee, ben uzun zaman önce Rüya'ya aslında yanlış mesaj attım.
Mesaj mı attın?
Yani nasılsın kardeşim diye mesaj attım. <laughs> O da bana iyiyim kardeşim dedikten sonra ben de olay bitmişti. Yani çünkü ben yanlış bir mesaj attım ona. Ee, öyle yaklaşmamam gerekiyordu. Yani o kadar kafamda her şeyi kurmuştum, hazırlamıştım. Ama nasıl öyle bir mesaj attım bilmiyorum. Aradan iki hafta geçti. Ee, Pazar günü
Ne haber bacım deseydim. <laughs> Hani iletişimi...
şükür,
Ondan sonra ne haber bayan? Nasılsın hanım?
şükürler olsun. Ondan sonra e, kuzenlerimle Kartepe'ye gitmiştik. Zirvedeyim duyamıyorum diye hikaye paylaştım. Ee, sağ olsun bir arkadaşı Rüya'ya atmış bu hikayeyi. O da bana yazdı. O yazdıktan sonra her şey çok farklı oldu.
Enteresan. Ne yazdın? Evet ben de merak ettim.
<laughs> Ne yazdı?
Ne yazdın? O zirvedeyim duyamıyorum diye.
Sen hayırdır dedim. <laughs> Sen hayırdır dedim.
Ha? Sen hayırdır.
Evet.
O ne dedi?
Kızacağını düşünme, kızacağını düşünmedim diye cevap verdi. Ben de kızmadım, şaka yapıyorum, aşk olsun öyle bir insan mıyım dedim. O da yok öyle bir insan değilsin dedi. Sonra konuşmaya başladık. Sonra zaten çağrıda bulundum.
Yani genelde Esra abla benim taklidimi yapmayın dediği için ben dedim taklidini yapmadım. Eğer buna kızmak için
Ama dikkatini çekmen lazım bir şekilde.
şey, iyi ki çekmişim abla.
İyi ki çekmişsin. Çünkü bazen insanların dikkatini onları gıcık ederek de çekebilirsiniz.
Evet.
Bu arada
Hani bu da bir iletişim.
evet bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, bu ilişkide Sabiha'nın, yani en azından başlayacak olan ilişkide Sabiha'nın çok fazla e, emeği var. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum.
Nerede Sabiş? Dışarıda. Sabiha'nın çok emeği ve desteği var.
Evet, evet.
Esra abla,
Efendim.
ben bugün çok mutluyum nedense. Uzun zamandır burada yokum.
Evet.
Ee, öncelikle sizi çok özledim. Esra Erol ve ekibini çok özledim. Sizin yeriniz bende başkadır.
Hoş geldin.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Çok heyecanlandım nedense.
Niye?
Bilmem, eski anılarım canlandı bir anda. Aslında çok fazla konuşmayacağım. Bugün konuşmayacağım. Daha sonra konuşacağım. Ee, Gurur hakkında çok söylemek istediğim şey var. Ben hiçbir zaman arkasından konuşmadım. Ee, buna herkes şahittir. Ee, hep bekledim, şöyle bekledim. Hani gelirse yüz yüze bir karar anı, karar anı yapmayı bile Esra Erol ve ekibine çok gördü. Bana değil. Bu karşınızda oturan adam var ya Esra abla. Rüya sana da söylüyorum. Bu karşınızda oturan adam var ya, şu an çok rahat oturuyorsun.
Cevap vereceğim. Bitir.
Ee, senin farklı bir amacın var.
Adam oturuyor, evet. Hı.
Bir hafta sonra bu amacına yine ulaşamayacaksın. Yine elde edemeyeceksin. O amacını ekip biliyor. O amacını elde edemeyeceksin ve yine buradan çekip gideceksin.
Öyle mi?
Şimdi ben konuşabilir miyim?
Daha, daha çok söylemek istediğim şey var. Sen bütün insanlara yazıyorsun. Aleyna'ya yazdın, Merve'ye yazdın. Neden? Esra Erol da A T V'ye gelmek için. Tekrar dönmek için. Ama giderken bir karar anı yapmayı bile Esra Erol ve ekibine çok gördüm.
Esra abla tek bir şey söylemek tek bir şey söylemek istiyorum Esra abla. Söz bende mi şu an?
Evet.
Daha konuşacağım Gurur.
Öncelikle biz Merve ile
Daha çok konuşacağım.
konuşabilir miyim Esra abla?
Evet, buyurun.
Merve ile konuştuk. Konuşmamız içinde kesinlikle arkadaşlık dışında bir şey yoktur. Bu bir.
Merve.
Evet.
Yalan söyleme.
Merve kim?
Seninle konuşmuyorum şu an.
Yalan söylüyorsun.
Seninle konuşmuyorum şu an.
Şimdi Merve kim onu hatırlatın bana.
Bizim e, şey locadaki Merve.
Tamam.
Tamam, bu bir. İkincisi, e, Rüya'nın bu kadar isim hakkında.
Gamze konuş.
Rüya, bunlarda bu, bu, bu konuda bilgin var mı sadece? Bunu soruyorum sana.
Kesinlikle var. Ee, ben zaten sen ilk önce e, benim sevdiğim insanlara gururu kenara çekiyorum, o ayrı. Nesrin e, ve Hatice Hanım'a, Hatice ablama laf edeceğine bir bu, bu, bugün değil ondan ön, dün değil ondan önceki gün Ankara'da kim ben mi açıklayayım?
Bir dakika, bir dakika
Rüya sen
Bir
hayatım.
zirvedesin canım, beni duyamazsın.
dakika, sen mi açıklarsın, ben mi açıklayayım?
Esra abla haksız mıyım?
Şimdi mesela rezillik falan derken çok basit
Rüya zirvede beni duyamaz ki.
Ben
konular geçiyor altından.
Duyamaz.
Baran'a aşığım diye ağlıyorsun,
Çıkıyor.
Sana ne?
Ferdi'nin yanında ne işin vardı dün değil ondan önceki gün Ankara'da?
Sana ne? Sana ne?
ya bir şey
Ferdi kim ya?
Sana ne?
Bizim Ferdi, Emine'nin, Burcu'nun Ferdi'si.
Sana ne? Bir şey söyleyebilir miyim? Kameralar Gurur'un gözlerini çekebilir mi? Çok mu hoşuna gitti?
ne?
Senin istediğin zaten bu değil mi Gurur? Bunun için geldin.
Benim istediğim yanımda. Senin istediğin hangisi?
Sen bunun için geldin zaten.
Bir şey sorabilir miyim? Senin istediğin hangisi?
Senin amacın ne biliyor musun? Burada şov yapıp amacın var.
Sen, sen bel altı
Girmesinler rica ediyorum.
Neyse.
Biz üçümüz değil ikimiz konuşmak için buraya geldik ama sen bugüne kadar
Vereceğim.
Ben olduğum sürece üçümüz konuşuruz.
neredeydin? Niye şimdi geldin? Niye şimdi geldin?
Ben olduğum sürece üçümüz konuşuruz.
Neden şimdi geldin onu soruyorum sana.
Hatta ikimiz konuşuruz. Neden biliyor musun?
İkimiz diye bir şey yok, anladın mı?
Çünkü Rüya zirvede arkadaşlar beni duyamaz.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Duyamaz.
Şöyle Esra abla, ben buradan ayrıldım, işlerim. Bununla
Sen bir karar Sesleniyorum. E, Gurur'un buradan çıktıktan, Cuma günü buradan çıktıktan sonra yayınladığı yazıları, bütün yazıları Esra Erol ve A T V Instagram hesabına göndermelerini rica ediyorum. Bütün sosyal medya her şeyi biliyor.
Şimdi <clears throat>
Bu ne zaman oldu?
Bizim e, bitti Esra abla. Cuma günü ben pazartesi buraya oturdum.
Hayır, hangi cuma? Yani on gün önce mi, yirmi gün önce mi, bir ay önce mi? Tarihi hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum yani bizim ilişkimiz bittikten.
Ne zaman bitti ilişkiniz?
Hatırlamıyorum.
Ha?
Gerçekten hatırlamıyorum.
on beş yirmi gün oldu.
İlgilenmediğim için hatırlamıyorum.
Peki. Hayır, o süreci de öğrenmeye çalışıyorum.
şöyle Esra abla, ben buradan ayrıldım. Bununla alakalı birçok yerde konuştum. Can,
Çok fazla konuştun.
Esra abla senden izin istiyorum. Ben onunla konuşmak istemiyorum.
Tamam, buyurun, dinliyorum sizi.
Birçok yerde konuştum. Canlı yayında da konuştum. Onun hakkında kesinlikle kötü bir şey söylemedim. Sadece işlerimden dolayı devam edemeyeceğimi söyledim. Buraya geldim. Hala işlerim var. Buraya gelme amacım tamamen rüya. Burada onunla devam etmek istiyorum. Ve e, yeni sezona girene kadar bazı şeyleri burada herkes görecek. Şimdiden büyük konuşuyorum. Bazı kişiler de görecek. Çok farklı şeyler olacak burada. Ben onunla ilerleyeceğim ve sonumuz olacak burada. Böyle devam edeceğim. Onunla devam edeceğim. Ee, buradan ayrıldıktan sonra evet, onunla alakalı kesinlikle onunla alakalı kesinlikle konuşmak istemiyorum.
Nikah masası diyorsun.
Ben onunla bana madem bu konuya girdik her şeyi söyleyeyim.
Konuşamazsın zaten. Gurur. Gurur, tükürdüğünü yaladın. Yani ben çok...
Ağladığını biliyor. Sen herkes için ağladın.
Sana ne?
Beni bile benden ayrıldıktan sonra defalarca arayan sensin.
Ağlarım. Canım istiyor ağlarım. Sana ne? Canım istiyor.
Bende konuşmalar da duruyor. Bunları da gösterebilirim abla.
Ben de gördüm.
Ben ben abla bunu numarasını engelledim.
Göster.
Farklı numaradan arıyor beni ve aradan üç gün geçmiş hiçbir şey olmamış gibiyim.
Ee?
Bir insan der mi ya? Gurur ne yapıyorsun der mi? Sen kimsin diyorum.
Sen bana dedin mi?
Hala Zeliha diyor.
Aa Esra abla duydunuz mu? İçine koymuş.
Esra ablacığım.
Demek ki ne, nasılsın demediğim.
Esra ablacığım bir saniye. Ya seninle konuşmak istemiyorum lütfen.
Neden?
Bak ben bugüne kadar burada karakterimi, adamlığımı bozmadım.
Neden?
Senin için de bozmayacağım.
Neden?
Tamam mı?
Neden gurur?
İşte böyle. Şöyle ablacığım. E, açtım telefonu. Ben Zeliha dedi. Engelledim. Peşinden bana mesaj attı. Attığı mesajda şu yazıyor. Benden ve hayatımdan uzak dur. Zaten ben beş gün boyunca sana yazan arayan bir adam değilim. Bu biz...
Ama canlı yayınlar yapıp hakkımda konuşuyorsun.
Ablacığım bütün... Neyse.
Ne oldu gurur?
Abla yarım saat sonra kendi artık kendi içinde o kadar parçalanmış ki yarım saat sonra bana attığı mesaj
Açıp konuşsaydın.
Ya ben senin ben senin tarihine kapılıp seninle konuşacak kadar düşük bir insan mıyım?
Sen burada bir karar anını çok görmüşsün. Yani insanlar beni suçladı.
Ben ben senin
Bugün konuşmamın sebebi de bu yani. Kimse yanlış anlamasın lütfen.
ben senin
Benimle konuşuyorsun sadece. Bana bakarak, gözlerime bakarak konuşuyorsun.
Sen bir gün önce Ferdi'nin yanına Ankara'ya gittin. Dün de bana Baran'a aşığım, Baran'a aşığım diye ağladın odama gelip.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey varsa, öyle bir şey varsa buraya kanıtla geleceksin. Rüyacığım öyle bir şey varsa buraya kanıtla gel.
Ferdi ile Ferdi ile görüştün mü?
Kanıtla geliyorsan tamam diyeceğim.
Kanıtlarım.
Öyle bir şey yok.
Ben boş konuşmam. Ben boş konuşmam.
Öyle bir şey yok.
ya bir şey
Tamam göreceğiz. Kanıtla gel o
Tamam.
bir şey soracağım abla.
zaman buraya.
Buradaki herkese soruyorum. Şimdi bir ilişki yaşanmış.
Söyle canım.
Benim sinirlerimi bozuyorsun.
Sinirlerin bozulursa ne olur?
Lütfen rica, Zeliha bekler misin? Evet. Sorunuzu sorun.
Arda sen şahitsin. Emine, Emine şahit, Hatice abla şahit.
Arda da her şey.
Bugüne kadar onun için her zaman aynı şeyi söyledim. İlişkimiz biter ya da bitmez. Sonuçta yirmi yaşında genç bir kız. Ben onun hakkında kötü bir şey söylemek istemiyorum. Allah yolunu açık etsin dedim.
Ben de senin hakkında kötü bir şey söylemedim ki şimdiye kadar.
İkincisi, ikincisi sen hiç susmuyorsun ki zaten. Ben seninle konuşmaya gelmedim buraya, anlamıyor musun?
Şu an konuşuyorum.
Ablacığım ikincisi şu. Kavga ettik, ilişkimiz bitti, doğru mudur?
Hı hı.
Sizce suçlu olan mı arar, suçsuz olan mı arar?
İlişkide gurur diye bir şey yoktur.
Öyle ablacığım ama ben engellemişim, o beni engellemiş. Aradan üç gün geçmiş, ya kardeşimi arayıp iki saat konuşuyor. Bunun kaydı var. Ben kardeşime diyorum ki onunla konuşmanı istemiyorum.
E senin o kadar emeğin var yani, o kadar anımız var.
İki...
Tabii ki iki saat konuşacağım.
O
Helal.
şu an.
Dünü yaladın, sen neler yaptın, neler dedin, internet, internetlerde yazı paylaştın ya.
Hatice abla sen konuşur musun? Hatice abla konuşur musun?
Sen, sen nasıl geri kalkıp buraya
Sen, sen,
Şimdi Hatice Hanım'a söz vereceğim.
gelebiliyorsun?
sen şu an
Hatice Hanım, e, siz gururla görüşüyor musunuz?
Esra Hanım. Gururla hep görüşüyoruz.
Sürekli mi gör?
Ee, o dönemler gururun dedikleri de doğru. Zaten Zeliha'yı yalan makinesine bağlasan yalan makinesi harbi bozulur, patlar, parçalanır.
Ay sen büyüğüm olmasan, sen, sen benim bir şey söyleyeyim mi?
Artı
Ee, Hatice Hanım, sen benim büyüğüm olmasan çok söyleyeceğim şeyler var da kusura bakmayın, sen benim büyüğümsün, konuşamıyorum.
e, muhatap olmuyorum canım seninle. Seni duyamıyorum ben. Muhatap olmuyorum, duyamıyorum.
Sen büyüğünü
Ben şu
Maalesef ben büyüklerime...
tehdit mi ediyorsun?
anda rica ediyorum Hatice Hanım'ı dinlemek istiyorum lütfen.
Ee,
Buyurun.
Hadi dinleyelim, büyük ya.
kesinlikle e, Gurur bana dedi ki artık abla dayanamıyorum. Engelledim. Lütfen bir kez de sen söyle, beni arayıp rahatsız edip durmasın. Beni yeterinden fazla kullandı. Hatta Gurur buradan ayrılmadan önce de çocuk bana kaç defa söyledi. Hatice abla dedi. Beni öyle bir dedi küçümsüyor, küçük görüyor ki beni her yere dedi arkasında dedi. Affedersiniz, herkesten özür diliyorum.
Kötü bir şey söylemeyin lütfen.
Yok, e, şey yerine
Bir dakika.
Hatice abla abartıyorsun, öyle bir şey yok.
Bir dakika Hatice abla, çok özür dilerim.
Ben gurur hakkında kötü bir şey.
Bir dakika. Ben yok yok.
Gurur, bir dakika gurur bir şey. Beni dinler misin bak.
Ya ne gurur, gurur demesen bana, anladın mı? Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Esra abla ben gurur burada yokken de kötü bir şey söyledim mi? Sosyal medyada da hiçbir şey yayınlamadım, yapmadım.
Abla.
Yüz yüze konuşalım dedim. Bugün konuşmamın sebebi de yüzün burada, tamam mı?
Otelde bana defalarca söyledin bebeğim, bana defalarca söyledin.
Yüzüne söylüyorum ben senin her şeyi.
Gurur seni hiçbir zaman istemedi, sen öyle zannet.
E ben de onu
Gurur
Ablacığım şöyle bir
istemedim.
seni
şey var.
Peki
kesinlikle
Yaşam
E ben de onu
arkadaşlar.
ya,
istemedim.
Rüya ay
Geldim locaya oturdum yani.
benim bu konuyla alakalı daha konuşacak bir şeyim yok.
İstemedim ki oturdum.
konuşmalar var. Evet, dinliyorum sizi.
Biz ikimiz hakkında konuşmak istiyoruz Esra abla. Kesinlikle aramıza üçüncü kişi giremeyecek.
Rüya, tüm bu olanları biliyor musun?
Hepsinden eee, biliyorum.
Başka kızlara yazdığı ne? Gamze konuşsun. Gamze son kez konuşur
Hepsini
Hangi Gamze
musun?
biliyorum.
ya?
Eee,
Konuş.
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 Aleyna ile mi konuşuyordun?
Aleyna ile konuşuyordu.
Hepsinden haberim var.
Ha, hadi çok yüreklisin ya, kabul et bakayım.
Ya bir şey soracağım sana.
Ben yaptığım her şeyi kabul ettim bu stüdyoda.
Bir şey soracağım sana. Madem öyle bu işler, o zaman nasıl konuşalım biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi? Esra abla bir dakika.
Ya bir saniye, seninle konuşacak bir şeyim yok.
Zeliha yerine oturur musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Yerine oturur musun?
Esra abla gözlerim
Zeliha bir yerine otursana.
Bir dakika.
görmediği için, gözlerim görmediği için ayağa kalktım.
Bir dakika. Şunu Esra abla, şunu söylemek istiyorum.
Sor, söyle bakalım.
Bir şey söyleyeceğim, oturacağım.
Ben önce izin alarak konuş, tamam mı? Bir saniye. Esra abla bir şey soracağım ya. Gamze, bunu söyleyen sen misin?
Evet benim.
Yılmaz'ın benim kardeşim olduğunu bile bile bana açılan sen değil miydin? O konuşmalar da var elimde.
Bir şey söyleyeceğim.
Nasıl olacak?
Sabiha, Sabiha bile biliyor. Bunların sana kim biliyor ya?
Herkes biliyor.
Ben sana açıldım. Nasıl açıldım gururcum?
Tamam.
Onu söyler misin?
Esra abla, izin is-
Çıkışta beraber bakalım istersen.
Bakalım neye bakacaksak bakalım. Ben sana açılmadım. Bir kere Yılmaz'ın adını bir daha anmanı rica ediyorum, tamam mı?
Ya bunların hepsini göreceğiz Gamze.
Esra abla izniniz
Şimdi
Gururcum
olursa
Bunların hepsini
son
mutluluklar,
göreceğiz.
sizden,
mutluluk.
Zeliha son cümleni alacağım.
sizden izin isteyip ayağa kalkıp konuşmak istiyorum.
Sabiha burada mı abla?
Size olan saygımdan, seyircilere olan saygımdan dolayı ben Esra Erol ekibin, Esra Erol ve ekibine her şeyden dolayı teşekkür ediyorum. Ben ne yaptıysam ben hatalar yaptım, ben hatasızım demiyorum Esra abla. Yanlışlar da yaptım. Yeri geldi yalanlar da söyledim ama çıktım ertesi gün kabul ettim. Kimsenin arkasından konuşmadım. Kimsenin arasındaki ilişkiye isteyerek girmedim. Hiçbir şekilde kimsenin mutsuzluğunu da istemedim. Bir dakika saygı göster, sonra sen konuş,
Nesrin.
İstediğini yapıyor.
sonra dinleyeceğim. Eğer birinde hakkım varsa helal etsin. Asla ilişkilerini bozmak istemiyorum. Sadece yüzü burada, yüzüne konuşmak istedim Gurur. İnan bana arkamdan senin hiçbir yerde konuşmadım. Sadece yüzüne konuşmak istedim. Yüzüne konuştum. Başka hiçbir amacım yok.
Bu mu? Sadece bu mu?
Evet, sadece bu. Herkes hakkını helal etsin.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir
Teşekkürler.
Hiçbir şekilde yap, yaptığım her şeyi kabul ettim ben Esra abla.
daha benim yüzüme de arkama da konuşma. Sadece bunu istiyorum.
Al.
Yalancısın.
Ya Esra ablacığım, en basiti şu.
Yalancısın. Doğru şeyler konuşmuyor.
Nesrin.
Burada bir saniye, çok özür dilerim. Gurura sen yalan söylüyorsun. Arkasından konuşuyorsun insanları diyorsan eğer senin böyle bir şey yapmamış olman gerekiyor bu cümleyi kurabilmen için. Çünkü sevgilisiyle dışarıda canlı yayın yapıp devamlı benim arkamdan ağza alınmayacak şeyler söylüyor. Beni artık aralarından
Tamam.
Konu nerelere gidiyor ya?
çıkarsınlar. Çünkü senin benim arkamdan konuşabilmen için benden çok üstün olman lazım. Tamam mı?
Rica ederim Nesrin'le Buse. Ee, iki kadın tartışmasına dönsün istemiyorum. Ee, şimdi bunlar e, konuşulanlar geçmiş, yaşandı, ne ne değildir bilemiyorum.
Ablacığım biz...
Siz, sen her şeyden haberin var diyorsun.
Evet.
Evet, haberim var. Ben bunları biliyorum zaten. Kalkıp da şu an küçük düşürmesinin e, amacı yok. Dediğim gibi e, haddini...
Gururla ilgili bundan sonraki planın ne?
Ya ben zaten güvenmesem ona ya da kendime onu buraya davet etmem. Geleceğinden de ismim kadar emindim. Biz çok mutluyuz. Devam edin konuşmaya. Başka da söyleyecek bir şey yok.
Gurur.
Biz birbirimize karşı çok yoğun şeyler hissediyoruz abla. O kadar yoğun şeyler hissediyoruz ki yani kimin ne dediği hiç umurumuzda değil. Sadece
Peki sezon finalinde herkes nikah masasını görecek dedin.
ya bazı şeylerin adını görecek abla. Bu kadar söylüyorum. O da biliyor bunu. Şu an tarih vermiyoruz ama görecekler her şeyi.
Evet, konuştuk.
Peki. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
Alkışlarla uğurluyoruz. Sevda abla tartışma büyüktür.
Güzel baksana, alev alev yanışıma. Can verir yatar taşlara, sen de bana, sen de bana.
Ceyda'nın babası sen benim kızımı Ankara havası oynatsın. Şimdi sıra sende zeybek oynayacaksın dedi. Dün gece hiç uyumamış Mustafa. Şu anda Ceyda'nın babasına, yani müstakbel kayınpederine aslında bir nevi şov da yapacak. Amca izliyordur herhalde ekran başında. Alkışlarla Ceyda ve Mustafa geliyor.
Yaylalardan ovalara yarimin de gel. Yaylalardan ovalara yarimin de gel. Yayan değil kırat Canım bin de gel. Yayan değil kıratına, canım bin de gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi. Hadi gari sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, kokucudan yazı geldi, Hacı Osman'ın kızı geldi. Hadi gari sen de gel. Bacalardan duman geldi, arpa buğday zaman geldi, komşu köyden imam geldi. Hadi gari sen de gel. Hadi gari, hadi gari, hadi gari sen de gel. Tarlalardan ayrı oldu ayarim yolda gel. Tarlalardan ayrı oldu ayarim yolda gel. Sarı inek kayıp oldu acanım bul da gel. Sarı inek kayıp oldu acanım bul da gel. Anan geldi, baban geldi, dayın geldi, halan geldi, davul zurna çalan geldi. Hadi gali sen de gel. Koyun geldi, kuzu geldi, okucudan yazı geldi.
Mustafa! Sen de geliverecek mi gari?
Geldim gari. <laughs>
Şimdi Mustafa'da sıra ama e, Manisa yöresi değil mi?
Evet, İzmir, Manisa.
İzmir, Manisa.
Yörük teke zortlatması.
Vallahi helal olsun ya. Şimdi sıra Mustafa'da.
Hadi.
Pes. Helal olsun vallahi.
Ha?
<laughs> Bu kadarını da içeride oynayamıyordu. İçeride biraz alıştırma yaptı.
Evet.
Burada gayet de muhteşem oynadı yani.
Çok da iyi sayılmaz ama ne yapalım ya dünden bugüne kadar.
Muhteşem oynadı.
Gece hiç uyumamışsın yani, hep çalışmışsın.
Esra Hanım, dizlerim, bileğim, her yerim parçalandı ya.
Çocuğun her yeri parçalandı.
Şu halime bakın
Bir şey
Burkuldu her yeri.
ya.
söyleyeceğim. Ee, Ege kızı almak kolay mı öyle?
Yani.
Daha iyisini yaparız.
Daha iyisini yaparım. Buyurun.
Gel.
Ya bu arada Ceyda sen hep söyle, yani aslında Mustafa'ya hep anlatmışsın hayatını. Ben köy kızıyım.
Evet. Sabah gördünüz beni. Şimdi gördünüz, ne alaka? <laughs> Şehir ve köy karışımı arkadaşlar.
Ama senin elinden zaten her iş geliyor.
Geliyor geliyor, her iş geliyor.
Ve kültürüne de sahip çıkıyorsun.
Tabii ki de. Tabii ki de. Has İzmir kızıyım. İzmir'i, e, kendi kültürümü ben de burada yansıtıyorum işte.
Ankaralı.
Şimdi eee <laughs> Ceyda'nın babası Ünal Bey'e eee, bir şeyler söylemek istiyorum. Eee, kusura bakmayın. Bazı yerlerde bir sıkıntı oldu da o sıkıntıyı ben de anlamadım. <laughs> Bir şeyler oldu yani. <laughs> Bir yerde bir dengesizlik oldu. Ama eee, sizin için inşallah eee, kısmetse Ceyda ile düğünümüzde çok daha iyisini yapacağım.
Her gün şu. Ay inşallah.
E, ellerinden de öpüyorum buradan Ünal Bey'in.
Çok önemli biliyor musunuz aslında örf ve adetleri yerine getirmek, onlara bağlı olmak, o değerleri yaşatmak.
Kesinlikle. El...
Keçi sütü küçükken çok içtim ben. Keçi sütü içenler genelde hep böyledir. Oyunumuz bile böyle sürekli hoplayıp zıplıyoruz.
Ha hepsi keçi sütünden mi?
Keçi sütünden.
Ama keçi sütünün çok faydalı.
<laughs> Keçi sütü içen herkes zaten hoplayıp zıplar, yerinde duramaz.
İçeride kendini kaybetti. Masanın üstüne falan çıktı ya.
<laughs> Ya sus ya.
<laughs> Fotoğrafları